Herkese merhaba, günaydın, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yani günaydın dedim ama şu an saat 12'ye geliyor neredeyse. Ben şimdi bir antrenman yapacağım ve evde yapacağım bugün antrenmanımı. Ne yapacağımı dair en ufak bir fikrim yok. Onun dışında az önce, ya da az önce değil sabah kendimle barış videomu paylaştım. Böyle benim çok heyecanlanarak paylaştığım bir video oldu. Çok nasıl diyeyim? Hem kendi içimi döktüm hem konuştukça bazen kendim bir şeyler farkına vardım. Şimdi sizden böyle yorumlar geliyor. Onları okumaktan çok keyif alıyorum. Eğer izlemediyseniz linkini koyuyorum. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Ben şimdi hareket edeceğim birazcık. Onun için üstümü <laughs> değiştireceğim. Gideyim giyineyim. Ondan sonra antrenmana başlayayım. Size bahsederim antrenmanımdan.
Child women on the skids. I kiss the floor, one kick no more.
Hala ne yapacağımı bilmiyorum. Çok fazla bir şiddet yemek istemiyorum. Sadece bir 20 dakika kadar terlemek istediğimi biliyorum.
Skittle do, I said bim bop. Skittle do, I said bim. Skittle do, I said get out and bop. Skittle do, I said bim bop boom. Skittle do, I said bim bop. Skittle do, I said bim. Skittle do, I said get out and bop. Skittle do, I said bim bop boom. La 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 la. Skittle do, I said bim bop. Skittle do, I said bim. Skittle do, I said get out and bop. La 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 la. Skittle do, I said bim bop. Skittle do, I said bim. Skittle do, I said get out and bop. Skittle do, I said bim.
Herkese merhaba. Bir tane de <laughs> böyle bir patates açısı neden olmasın ki dedim. Güzel antrenmanımı yaptım. 20 dakika boyunca hareketimi ettim. Güzel de terledim. Şıpırlarımı döktüm yere. Çok patatesim. <laughs> Patates açımda <laughs> yatarken aklıma fikir geldi, dedim ben bir soru cevap açayım. Çünkü şey oluyor soru cevaplarda çok böyle bir konu belirliyorum. Mesela geçen seferki kendine barışık olmakla alakalıydı. Ondan önce işte kilo vermeyle alakalı veya genel bir şey açtım. Hani böyle çok kişisel sorular da geliyor onların için ama konu olmadığı için onları çok fazla cevaplamak istemiyorum. O yüzden bu sefer öyle bir soru cevap neden açmayayım ki dedim ve <laughs> çok pişman olacağım bu açıda çektiğim <laughs> için bu konuşmaları. Öyle bir soru cevap neden açmayayım ki dedim. Şimdi Instagram'da öyle bir yer açtım. Sizden sorularınızı bekliyorum. Şimdi yine en sevdiğim vakite geldik. Öğle yemeği saati. Bugün biraz eskilere döneceğim ve kendimi bu tavuk kıymayla hazırladığım salatadan hazırlayacağım. Tezgahımı böyle kurdum. Tavuk kıyma ve kinoam var. Taze soğan, maydanoz, biraz da böyle kereviz sapının yaprakları kalmıştı. Onları kullanacağım. Lahana turşu, domates, hardal ve sriracha kullanacağım. Elma sirkesi, sumak ve kimyon.
Evet. Potato. Sanırım tatlı ihtiyacımı artık giderdim. Mutfağa daha fazla yakın olmak istemediğim için koltuğa taşınıyorum.
Şu an kulağını çekiyorum. Şu an bıraktım. Sen kaçman lazım şu an. Şu an kaçmıyorsun. Hoşuna gitti. Bak şimdi kulağını çekiyorum.
Ya yazık, tamam yapma lütfen.
Şu an kaçmıyor.
Mojo kuyruğunu niye sallıyorsun ya?
Mutlu ya şu an.
Mojo. Evet, gerçekten çok ilginç.
Hatta daha da yaklaştı bana.
Evet, Mojo'nun zeka seviyesini bir kere daha <laughs> gözler önüne sermiş olduk.
Kendisinin zeka seviyesi geri.
Biraz. Ben şimdi dondurma yiyeceğim galiba. Biraz acıktım çünkü gene. Öyle. Ben dondurma yapayım o zaman. Evet. Ben şimdi yürüyüşe gideceğim. Ama son yarım saattir mi gideceğim?
Ne kadar güzelmiş.
Evet, değil mi? Küçük.
Son yarım saattir evet yürüyüşe gideceksin.
<laughs> Son yarım saattir koltuğun bir ucundan bir ucuna hareket ediyorum. Kalkıyorum diye. Bir yerden kalkıp başka bir yere oturuyorum. Neyse şimdi gerçekten gidiyorum yürüyüşe. Arkadaşlar biri bana giyinmeyi öğretsin lütfen artık. <laughs> Tamam, gidiyorum. Gidiyorum.
<laughs> Giyinmende ne var?
<laughs> Üstüne şimdi şey takacağım. Pembe bel çantamı. Tamam, bay bay. Evet. Şimdi buradan böyle herhangi bir sıralama, organizasyon hiçbir şey yapmadım. Fazla bir şey düşünmedim de açıkçası. Böyle seçe seçe cevaplayacağım kısaca. Yani hepsini cevaplamak istemiyorum. O yüzden soru sorduysanız ve cevaplayamadıysam, hani cevaplamadıysam üzgünüm onun için gerçekten. Çok fazla uzamasını istemiyorum. Belki bir ara gene ayrı bir soru cevap yaparım. O zaman ilk soruyla başlıyorum.
Etrafta bu kadar detoks kampı artarken sürdürülebilir beslenmeyi sevdiriyorsun. Bu konuda bir eğitim alıp koçluk yapmayı düşünür müsün?
Aslında bütünsel beslenme üzerine bir sertifikam var. O konuda bir online bir kurs tamamlamıştım.
Ve böyle bayağı bir aslında bakış açımı değiştirdi ve şu an böyle yaptığım, konuştuğum her şeyde etkisi vardır diye düşünüyorum. İstanbul'da dışarıda yemek yemeyi sevdiğim yerler. Aslında şöyle çok fazla dışarıda yemek yemeyi sevmiyorum. Ama dışarıda yemek yenecek yerleri ikiye ayırıyorum. Bir tanesi eğer normal yediklerimin çok fazla dışına çıkmak istemiyorsam böyle belli birkaç yere gidiyorum. Mesela Namnam'ı çok seviyorum çünkü orada çok güzel bir <laughs> porsiyon tavuk ve brokoli var. Onu yiyebiliyorum. Bazı restoranlarda böyle çok rahat hissedemiyorum kendimi ve böyle menüde değişiklik yapma konusunda kendimi iyi hissetmiyorum. O tarz değişiklikleri yapabileceğim restoranları seviyorum. Eni'ye gidiyorduk eskiden. Orada güzel böyle tavuk ve sebze vardı. Kısaca ızgara tavuk sebze, haşlanmış balık sebze, o tarz şeyler bulabileceğim yerleri seviyorum. Eğer beslenmemin dışına çıkmak istemiyorsam. Özellikle canım bir şey çektiyse onu yemeye gitmek istiyorsam sanırım onda da bayağı az bir şey var. Forno'yu çok seviyorum. Oranın lahmacununa bayılıyorum. Bazen oraya gidiyoruz. Ondan sonra bizim eve çok yakın Tezgah diye bir yer var. Orayı çok çok seviyorum. Hatta şu an canım çekti. Hatta karantinadayken hani hep konuşuyorduk açılsa da gitsek diye. Ama bayağıdır da gitmedik. Belki yakın zamanda gideriz. Orayı çok seviyorum. Başka ne var ya? Dükkan Steakhouse var. Orayı seviyorum. Oranın patatesine bayılıyorum özellikle. Ve salatalarını çok seviyorum. Mesela oraya gidince böyle ızgara sebze ve salata yiyorum. Hani et yemiyorum <laughs> genelde. Ama çok lezzetli, çok güzel. Onun dışında çok aklıma gelmedi. Ya ne yalan söyleyeyim, kendi yemeklerimi çok fazla <laughs> seviyorum gerçekten. Ya güzel bir soru. Spor yapma ve yağ kaybetmede hormonal sağlık açısından kadınlara önerileriniz. Yani açıkçası ben hiçbir zaman böyle hormonal açıdan sıkıntıya girmedim. Yani hiçbir zaman mesela reglimde bir düzensizlik olmadı. Öyle bir şey yaşamadığım için çok fazla bir şey söyleyemem. Hani bir tecrübem yok. Ama şunu söyleyebilirim. Hani kendinizi çok aç bırakmadığınız sürece, böyle sporda aşırıya kaçmadığınız sürece, yani bedenini dinlediğin sürece, bedenine böyle rahatlayacak zamanı verdiğin sürece muhtemelen hormonal açıdan çok fazla bir sıkıntı yaşamazsınız diye tahmin ediyorum. Ama ne zaman ki böyle hani kendini aç bırakıyorsun, çok fazla spor yapıyorsun, o zaman tabii ki vücudun isyan edecek ve böyle çok hayati olmayan şeyleri kapatmaya başlayacak. O konuda dikkat edilebilir. Hani çok böyle sınırları bilmek lazım yani diye düşünüyorum. Biraz rüzgar var. Umarım ses çıkmayacak böyle rüzgardan. Evet, neden üniversiteyi bırakma ihtiyacı hissettiniz? Aslında böyle bırakma ihtiyacı değil, okuma ihtiyacı hissedemedim. Yani biraz o yüzden <laughs> bırakmıştım. Çünkü ne okumak istediğim bir bölüm vardı. Psikolojim çok iyi değildi. Böyle Amerika'daydım ben. Ve böyle hani çok boşluğa düşmüştüm. Ne okuyacağımı da bilmiyordum. Seçeceğim bölümü de bilmiyordum. Tamamen böyle bir boşluktaydım. O yüzden okumak çok mantıklı değildi o dönemde. Aslında ara vermek için geri döndüm. Sonra başka bir yoldan devam edince tekrar üniversiteye dönmedim. Hayat enerjini çok seviyorum. Seni hayatta motive eden şeyler nedir? Burada aslında maalesef çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim sanırım ama motivasyonla çalışan bir insan değilim. Hani motivasyon çok güzel, çok tatlı bir duygu. Ama bana böyle enerji veren, beni her gün yaptığım şeyleri yapmamı sağlayan şey motivasyon değil. Çünkü aşırı gelip geçici. Yani o yüzden motivasyonla çalışmıyorum. Sadece alışkanlıklarıma güveniyorum. Yeri geldiğinde de disiplinli oluyorum. Hani motivasyon gelip geçici olduğunu düşündüğüm için hayatımda çok fazla bir yeri yok açıkçası.
Paylaştıklarım dışında cheesecake, hamburger gibi şeyler yiyor musun? Bunun dışında buna benzer çok fazla soru vardı. Başka bir şey yiyor musun diye. Böyle haftada bir yiyorum bile diyemem. Çoğunlukla eğer yediklerimi paylaşmıyorsam muhtemelen hep aynı şeyi yediğim için <laughs> paylaşmıyorum. Hani sürekli sürekli artık diyorum bunu da paylaşmayayım yeter falan. Ama onun dışında ya bilmiyorum, çok canım çekmiyor. Benim canım daha çok mesela fıstık ezmesine daha fazla yemek istiyor veya çikolata yemek istiyor veya yulafımı daha farklı yemek istiyor. Hani gerçekten yediğim şeyleri çok sevdiğim için yiyorum. Onun dışında canım bir şey çektiği zaman da yiyorum. Mesela hamburger çok da bana cazip gelen bir şey değil açıkçası. Bu yaşam düzenini sürdürmenin temel kuralı ne senin için? Ya temel kural demeyeyim de her şeyin temeli denge olduğunu düşünüyorum. Bir şey dengeli olduğu sürece sürdürdüğün hayatı sürdürebilirsin herhalde. Böyle mesela sağlıklı beslenmek dediğin zaman çok uç noktada yaşamaya çalışırsam ben sürdürebileceğimi düşünmüyorum, anladın mı? Hani sıfır ambalajlı gıda, hiç atıyorum tatlandırıcı yok, kola içme, onu öyle olursa canım sıkılır, anladın mı? Benim yediğim yemekten keyif almam lazım ve eğer keyif almanın içinde bir bardak kola içmek varsa o bir bardak kola içeceğim ben yani. Veya tatlandırıcı varsa veya ketçap varsa ben onları yapacağım yani. <laughs> Çünkü onun öbür ucunda bir ay aşırı sağlıklı beslenip sonra tamamen saçmalamak oluyor. Öyle yapmak yerine daha sürdürülebilir olması için her şeyin dengeden yanayım.
Çok pozitif bir insansın. Gerçekten bunu spora mı borçlusun ve de tek işin spor mu, herhangi bir işin var mı?
Teşekkür ederim öncelikle. Spora mı borçluyum bilmiyorum. Hani genel olarak sporun da eminim etkisi vardır. Çünkü spor yaptığım zaman her zaman ekstra mutlu oluyorum ve ekstra böyle daha enerjik oluyorum. Ama genel olarak hani her şey güzel yani, pozitif olmamak için bir sebep görmüyorum. Yani şükür hiçbir derdim yok, sıkıntım yok, sağlığım yerinde, hani sevdiğim insanla beraberim. Mutluyum yani. Hani pozitif olmazsam ayıp <laughs> demek istiyorum kendime. Tek işin spor mu kısmında şimdilik evet, tek iş spor. Ama sporcu değilim yani, hani özel ders veriyorum. Kendim sporcu değilim. Dövmeleriniz neler ve anlamları nedir merak ettim. Dövmelerim aslında çok aşırı böyle anlamlı, çok derin anlamları olan dövmeler değil. Hani sadece böyle beğendiğim bir şey yaptırıyorum genelde. Ve çok fazla var. Mesela şurama İstanbul yazdırmıştım ve o dönem böyle Amerika'daydım. Hani ve İstanbul aşırı bir özlem duyuyordum. İstanbul'u hala çok severim. Yani çok çok güzel bir şehir ve her zaman da çok mutluyum burada yaşadığım için. Arada bir söylensem de. Mesela öyle bir dövmem var. Burada bu çok değişik bir hikaye çünkü benim zamanımda bundan hiç bahsetmemiştim. Ufak bir işim vardı. Küçük bir cupcake dükkanım vardı. Orayı çok severek, her şeyini çok severek dekore etmiştim. Logosu, osu busu derken. Bu da onun logosunun dış kısmıydı. Ondan sonra işte ensemde bir Türk bayrağı var. Şuramda nerede o? Buramda hayat güzeldir yazıyor. Yıldızlarım var mesela. Hani bir anlamı yok, anlamı. Sadece sevdiğim için. Öyle yani her dövmemin bir anlamı olması gerektiğini düşünmedim hiçbir zaman. Sadece beğendiğim şeyleri de yaptım. Hala da seviyorum. <laughs> Makyaj yapmadığını söyledin, saçını da boyamıyorsun. Nasıl hissettiriyor size? Yani açıkçası nasıl diyeyim, bir şey hissettirtmiyor. Sadece şey hep bana zor geliyor. Mesela diyorum ki insanlar makyaj yapıyor her gün ve insanlar böyle saç bakıp ben mesela hani böyle koluma ağda yaparım mesela ve koluma ağda yapmak için hani kuaföre gitmeye falan üşeniyorum, anladın mı? Hani öyle üşengeç bir insanım ve ayda bir kere falan gitsen <laughs> yetecek bir şey. O yüzden de o tip şeylerle uğraşabilecek bir insan hakikaten değilim. Sevdiğim şeyler değil.
Rahat hissettiriyor herhalde.
Kendini nutritionist ya da spor koçu olarak görüyor musun? Kısaca kendini nasıl tanımlıyorsun?
Öncelikle kendimi yaptığım meslekle tanımlamıyorum. Onu söylemek istiyorum. Yaptığım meslekle, yaptığım sporla, yaşadığım evle veya kullandığım arabayla, yani kendimi herhangi bir şeyle tanımlamıyorum. Hani ben benim sadece, buyum işte, hani gördüğünüz gibiyim. Onun dışında nutritionist diyemem ama hani bütünsel beslenme koçuyum diyebilirim. Ama nutritionist hani böyle diyetisyenlikle birleşiyoruz. Diyetisyen kesinlikle değilim. Spor koçu da evet, özel ders veriyorum, onu da söyleyebilirim. Ama dediğim gibi hani böyle kendimi tanımlayacağım şeyler arasına girmez. Öyle. Bugünlük sorularım bu kadar olacak. Böyle şeyleri ufak ufak arada katabilirim vloglara belki. Siz de böyle beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse. Dediğim gibi bütün soruları cevaplayamadım ama böyle aralardan seçtim. O yüzden cevaplayamadığım sorular için üzgünüm. Tamam, burada böyle tek fotoğrafını çekmiştim de ben soruların. Fotoğrafını çekmediğim çünkü bunu direkt böyle girişte cevaplarım dediğim birkaç tane soru vardı. Onları da hemen cevaplamak istiyorum. Kendimle alakalı şey sorulmuş. Çok yaş, boy, kilo. Başka bir şey soruldu hatırlamıyorum ama bunları böyle bir söyleyeyim. Kesin çok rüzgar sesi geldi arkadan. Çok hızlıca size çok merak edilen boy ve kilomu söylemek istiyorum. Öncelikle inanmayacaksınız ama yaşım 30. Çünkü buna kimse inanmıyor. 30 yaşındayım ben. Ondan sonra boyum 1.63'tü. En son lisede falan ölçüldü sanırım <laughs> boyum herhalde. Ondan sonra uzayıp kısalmamışımdır diye düşünüyorum. Bu boy. Kilom da aslında çok değişken diyebiliriz. Şu an böyle 56, 55,5-56 civarlarında takılıyorum. Ama bazen biraz daha fazla yemek yemeyi sevdiğim dönemlerde 58 civarında oluyorum. 60 kiloyu da görebilirim bazen. O yüzden böyle 55 ile 60 arasında bir aralık diyelim <laughs> benim kilom. Biraz böyle ruh halime ve yemek yeme isteklerime göre değişken bir kilom var ama ortalama olarak öyle. O zaman beden bilgilerimi de verdiğime göre artık ben gidiyorum. Merhaba.
Ama öyle uykum geldi. O yüzden şimdi kapanışımı yapacağım. Ama sanırım biraz kavun yiyeceğim yatmadan önce. Çünküsü yok. Yiyeceğim yani. Bayağı güzelmiş kavun. Bir de bugün yürüyüşten dönerken nedense Choc and Roll diye bir şey aldım. Ben geliyorum oraya bulaşıklar için.
Nah.
<laughs> Ne dedin?
Nah dedim.
Nah.
Nah geliyorsun. Çünkü ben geliyorum.
<laughs> Evet ama.
Bulaşık vakti.
Oh. Peki.
Önce bunun tadına bakacağım.
Kal.
Kal.
<laughs> Ben uykum var uyuyacağım diye gelmiştim buraya. Çok iyi.
Güzel tadı.
Güzel güzel iş görür. Ya. Son avucumu yiyorum. Öyle yani. Ben kendime bundan alıkoyabilirsem yatacağım, uyuyacağım. Uyumadan önce bunları yediğim çok iyi oldu. Olsun, afiyet olsun bana.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Yani maalesef bugün dans yok. Bugün içimden gelmiyor.
Bir sonrakine belki.
Üzgünüm. Sizleri çok seviyoruz.
Evet. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. <laughs> Yok yok vallahi son.
Ya son kez bitirelim. Son. Son.
Tekte atacağım bunu şimdi.
Boom.
Sana yemek görüntüsü yapalım bugün.
Baksana.
Çok yedim.
Çeyreğinde falanız. Çekiyorum hadi.
Kendime kadar durduramıyorum. Çok and roll parti var. Bir şey diyeceğim gerçekten çok. Çok and roll dansı. Ay dişimde çok and roll var. Şu an her yere çok and roll düştü. Ayağımda çok and roll. Evet, son avucumu sizin için son bir avuç alıyorum. Son 10 sefer bak. Büyük bir avuç. Çok güzel.
Biz gittik. Bu kadar.